15-20 gün sonra geldi bu sefer fideleri kesti. Eline küreği almış, vurmuş vurmuş kesmiş fideleri. Neyse yine adamın kapısına gitmedim. Ya bana yakışmaz, ben kimsenin kapısına gitmem. Kimsenin de benim kapıma gelmesini istemem. Bir sorunun varsa şahsi halledeceksin. Kadınla, çocukla uğraşmanın bir anlamı yok. Yine denk geldim aşağıda. Dedim abi sen mi dedim bozdun bahçeyi dedim. Ben bozdum dedi. Ben sana söylemedim mi ekmeyeceksin diye dedi. Ya abi yapma etme gözünü seveyim. Yani sen niye bekledin madem öyle? 2 ay ekmedin. Ben ektikten sonra bahçeyi bozdun. Hadi onu da boş ver. Ektiğim günlerde bozsan yine sesimi çıkarmayacağım. 2 hafta sonra ben o kadar emek sarf etmişim. Her gün su vermişim. Senin dedim hiç insanlığın yok mu dedim. Yani bu ne biçim bir insanlık dedim. Senin Allah korkun yok mu falan. Bu bana kafa tuttu falan. Ya lanet olsun dedim. Bıraktım ya, kendisine de söyledim yani lanet olsun dedim ya. Senin gibi bir insanla dedim muhatap bile